İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerde pratik, kolay tavada börek tarifiyle geldim. Evde yufkanız varsa kolayca yapabileceğiniz kolay bir tarif. Hemen tarifine geçelim. Benim 3 adet yufkam vardı. Tavada börek yapmak için 3 adet yufka yeterlidir. Hemen ilk yufkamı masamın üzerine açıp ikiye katlıyorum. İki parmak genişliğinde rulo haline sarıyorum. Rulo halinde sardığımız yufkamızı hemen ikiye kesip makas yardımıyla yine 2-3 parmak genişliğinde şeritler halinde keselim. Dediğim gibi gerçekten kolay ve pratik bir börek. Misafiriniz mi geliyor, hemen yapın. Tavanıza atın. Siz başka işlerinizi yaparken böreğiniz de ocağın üzerinde pişsin. Fırın kullanmadan yapabileceğiniz bir börek. Kestiğimiz şeritleri hemen şöyle açalım. Hem havalanmış olsun yufkalarımız, hem şeritlerimiz, katlı olan şeritlerimizi açmaya gayret edelim. Bütün şeritlerimizi açtıktan sonra hemen tabağımı yanıma alıp tabağımın içerisine havalandırarak kenara alıyorum. Diğer ikinci yufkamı da aynı işlemi yapıyoruz. Üçüncü yufkamızı da tavamızın dibine sereceğimiz için iki tanesini kesmemiz yeterli olacaktır. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Yine bütün kestiğimiz şerit yufkalarımızı havalandırarak diğer tabağımızın içerisine alıp üzerine gerçekten yalancısı böreği tadında muhteşem bir tarif arkadaşlar. Yapın, deneyin. Bu böreğinizi pişirip buzdolabı poşetinde soğuduktan sonra buzluğunuzda da muhafaza edebilirsiniz. Pikniğe giderken yanınıza alabilirsiniz. Bir misafiriniz geldi, çıkarın. Buzluktan 10-15 dakika içerisinde çıkardıktan sonra çözülecektir. Tazeliğinden hiçbir şey kaybetmeyecektir. Bütün yufkalarımı tabağıma aldıktan sonra tabağımı kenara alıp hemen tavama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Fırça yardımıyla tavamızın her yerini yağlayalım. Kenara ayırdığımız bütün yufkamızı hemen tavamıza açalım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan da bakıp yapabilirsiniz. Hatta daha kolay bulmak istiyorsanız kaydet butonuna basıp kaydederseniz sizin için kolaylık olacaktır.
Ben hemen cam kaseme bir bardak sütümü, bir parmak eksik, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı, bir adet yumurta, bir çay kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra güzelce çırpalım. Çay bardağı ölçüm 125 ml, su bardağı ölçüm 200 mililitre arkadaşlar. Sosumuzu da çırptıktan sonra kenara alıyoruz ve bütün kestiğimiz kırpıklarımızdan tavamızın dibine döşeyelim. Öncelikle tabii ki sosumuzdan 3 kaşık tavamızın dibine alıp fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Şeritler halinde kestiğimiz yufkalarımızı, biz bunlara kırpık diyoruz tabii ki. Yarısını tavamızın dibine döşeyelim. Her tarafının eşit olmasına gayret edelim. Kırpıklarımızı döşedikten sonra sosumuzun yarısını bir kaşık yardımıyla kestiğimiz yufkalarımızın kuru kalmayacak şekilde her tarafının ıslanmasına gayret gösterelim. Üzerine benim evde kahvaltı edilmiyor arkadaşlar. Peynirlerimiz kaldığı için bozulmaması için yağlı yumuşak peynir, kaşar peyniri ve çeçil peynirini ince ince kesip güzelce harmanladım. Ben bugün böyle iç kullanıyorum. Peynirlerimi değerlendirmek istedim. Sizler isterseniz patates, kıyma, pırasa, istediğiniz harcı içerisine kullanabilirsiniz. Ben böreklerde yağlı peynir de çok seviyorum. Kaşarla karışık. Kestiği zaman güzel yumuşacık olmasını seviyorum. Peynirlerimizi döşedikten sonra hemen kalan kıymıkladığımız yufkalarımızı yerleştirelim. Dediğim gibi arkadaşlar, şipşak bir börek. Fırın olmadan ocağınızda da pişirebileceğiniz, gerçekten misafiriniz geliyor. Yapın, koyun ocağınıza. Dediğim gibi yapıp pişirin, buzluğunuza atın. Buzluğunuza da bütün olarak saklayabileceğiniz muhteşem bir börek tarifi. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Böreğimizin üstüne de kalan 1-2 kaşık kadar sosumuzu bırakmıştık. Üzerine sürelim. 10 dakika kadar sosunu çekmesi için dinlendirirseniz böreğinizden gerçekten memnun kalırsınız. Ve ben hemen 10 dakika dinlendirdikten sonra ocağımın üzerine aldım. Gördüğünüz gibi sürekli başında duruyorum. Kısıktaysa kısıkta almanız zaten daha garanti pişirmesini sağlayacaksınızdır. Tavamızı ocağımızın üzerinde sürekli gezdirelim. Her tarafının eşit pişmesi için.
Arada tavamızı böyle salladığımızda böreğimiz tavanın içinde oynuyorsa böreğimizin altı kızarmış demektir. Hemen biraz kontrol edelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış arkadaşlar. Her tarafının yapışmadığından emin olmak için şöyle bir spatulamızı gezdirelim. Gördüğünüz gibi salladığımızda oynuyorsa böreğimizin altı pişmiştir. Hemen iki tane spatula yardımıyla böreğimizi çevirelim. Of of of, harika olmuş arkadaşlar. Nar gibi kızarmış maşallah subhanallah. Benim yaptığım en çok sevdiğim böreklerden bir tanesi ve çok kolay dakikalar içerisinde yapabileceğiniz bir börek. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Altını da kontrol ediyoruz. Dakikalar içerisinde pişecek bir börek. Kısıkta pişirmenizi ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. 1-2 dakika daha pişirdikten sonra böreğimizi ocaktan alalım. Benim böreğim pişmiş, hemen bir servis tabağının üzerine kapatıp böreğimizi ocaktan alalım. Böreğimizi ocaktan aldıktan sonra bir 10 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ve hemen kesip sizlere iç dokusunu göstereyim. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.